Doğanın içindeki kanserden koruyan mucize keten tohumu yağı. Kozmik bilim ve stratejik araştırmalar uzmanı Ahmet Maranki, keten tohumu yağının kanser hastalığına etkilerini işin aslında anlatıyor. Haftanın bitkileri, kekik ve rezenenin faydaları ve şifaları. Bu haftanın bitkileri kekik ve rezene hangi rahatsızlıklara iyi geliyor? Bekarlar, dışarıda yemek zorunda olanlar, ekran başına. Dışarıda yemek yerken nelere dikkat edilmeli, nelerden kaçınılmalı? Kaçırmayın! Ahmet Maranki'den doğal ve şifalı tarifler. Bitkilerin efendisi Ahmet Maranki şifalı tarifleriyle işin aslında. Herkesin tüketebileceği pırasalı sebze pidesi tarifi. Kilo aldırmayan sağlıklı pide tarifi. Her derde deva, kış çeşnisi tarifi. Soğuk kış günlerinde vazgeçilmeziniz olacak kış çeşnisi tarifi. Ahmet Maranki ile hepsi ve daha fazlası yarın işin aslında.